Herkese merhaba dostlar, ben KomediaN. Bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Ee, aslında Guild Boss iki oynayacağım yani aslında yapacağımız içerik, yani sizin izleyeceğiniz içerik zaten bildiğiniz bir içerik fakat e, bildiğiniz üzere Content Creator programı diye bir şey var ve orada bizim bazı konularda video çekmemizi istiyorlar. Yani <laughs> şimdiki video birazcık saçma olacak. Öncelikle yani Guild Boss iki oynayacağım sadece. Yani onu izlemek için durabilirsiniz. Ee, bizden Content Creator programı olarak bunu alma, ben bunu almıyorum zaten, pardon. Content Creator programı olarak e, video istediler ve is- videonun konusu oyuna eklenmesini istediğiniz farklı düşünce, e, düşünceler, işte farklı içerikler ne olabilir? Onlardan anlatın diye. E, bu <laughs> videoyu izlemeyeceklerine yüzde yüz eminim çünkü video zaten Türkçe olacak. Ya belki altyazıyla izleyebilirler gerçi. Ama ben e, yine de katılayım bu billboard'a diye düşündüm. En azından kendi düşüncelerimi aktarayım. E, benim bence oyuna eklenmesi gereken şey e, bu Guild Boss sistemindeki, bu Guild Boss sistemi bu arada çok güzel bir sistem. E, fakat birazcık şey, canları çok az. Mesela Guild Boss bu Nightmare dört elli k vuran iki kişi zaten yüzde yüz vurup e, öldürüyor boss'u. Çünkü bakın ben elli üç vurmuşum, yüz elli üç vurmuşum. elli üç bin vurmuşum, yüz elli üç. Yani burada benim guild'in bana bir yararı çok fazla olmuyor. Oo. E, dolayısıyla yani bence bu bunların canlarının artması lazım. seksen k vurmuş Nesli ya. Maşallah. Eksik kitabı olduğu çok belli. Bir de A üç. Neyse zaten bu Guild Boss'u ben <laughs> zar zor elli üç vurmuşum. Allah bilir kimler çıplaktı, bu kaçıncı olmuş. Bu, bunlar itemli de Setram mı çıplak? Aynen Setram çıplakmış. Hasarlara bakalım. Oy, Setram bayağı bir vurmuş. Neyse. E, bence bunların canlarının arttırılması gerekiyor ve yani Guild'in gerçekten de tabii ki de Guild'in kesme ödülünü de artması lazım. Sadece iki tane ödül vermesi yeterli değil. Kaliteyi de arttırsın yani. Çünkü yani şu bu Nightmare yani Guild Boss'tan benim işime yarayacak tek bir şey var. Şu. Bu gördüğünüz. Belki bir de bu olabilir. Diğerleri inanılmaz böyle bir hesapta bir şey değiştirmiyor. Tabii ki de buradaki Ancient'ı isterim, Sarılı isterim. İşte Ski Crystal isterim. Şurada. Ee, Mav isterim. Buradan Mav düşme ihtimali var. Demon Soul'ların hepsini is- e, yani hepsi beni mutlu eder tabii ki de. E, fakat ama çok fazla alt taraftan eşya atması çok insanın moralini bozuyor. Özellikle şu tüyler. E, bence şu şekilde olmalı. Ha, bunların bir, birer tanesi olduğu gibi e, bu arada Guild Boss iki oynayacağım dedim fakat Guild Boss iki oynamak e, oynamayacağım gibi ya. Yok, bu videoyu böyle yapalım. Bir sonraki videoda Guild Boss iki oynayayım. Hem orada diğer mantığımı anlatayım. Bence bunların bu şekilde olmak yerine normal bir tane yine Guild Boss tasarlıyorlar. Aynı şekilde işte bunu ama bunların canlarını arttırıyorlar. Tamamıyla Gidip şu e, mesela Soulstone bu direkt bir tane atıyor. Hayır, direkt kesin parçasını verecek. Yani garanti Soulstone alacağız. Kaç günde mesela işte atıyorum e, yüz parça olsun. Her gün garanti bir parçasını alalım. Üstüne şansa bağlı daha fazla parça atma ihtimali olsun. Bence yani Guild Boss'un, yani bu Nightmare dörtün vesaire bunların o şekilde değişmeleri gerekiyor. Ve bunları tabii ki de birazcık daha zorlaşma lazım. Hani ben dedim ya her gün kesin bir tane. Şu şekilde olmalı. Nightmare beş gelmeli şuraya. Nightmare beş çok daha düzgün ve Guild Boss ikide olan bir mekaniklerin bazılarının eklenmesi lazım. Mesela ne? İşte Phase birde stun atmak. Phase ikide işte True Damage, yani gerçek hasar vuran karakterler koymak. Ee, işte Phase üçte de mesela Zehir, Ant Cleanse istiyordu. Aynı şekilde Nightmare beşe de bu tarz, yani zorunlu bir şekilde onlara ihtiyaç duyacak şekilde bir e, nasıl söylenir? Onlara ihtiyaç duyacağınız şekilde e, zorluklar, yani aşamalar ekleyebilirler. Yani mesela Cleanse'e ihtiyacım olsun yüzde yüz. Ve ödülleri de şu şekilde olmalı. Ee, mesela yüz gün demiştik. Mesela en düşük ödülde sadece bir tane versin. Mesela bin dört yüz blood diyor. bin dört yüz bu kanda, bu Blood'da değil mi? Evet, kanda bin dört yüz kanda bir tane parça. altı bin beş yüz parçada, altı bin beş yüzde bir tane atsın. Yanında artı bir atma ihtimali olsun. Üçüncü kutuda işte bir on iki bin e, kanda iki tane atsın. Yanına bir tane atma ihtimali. E, direkt iki tane atsın. Çok özür dilerim. İşte bu yirmi binde işte direkt iki tane üst yanında bir tane artı atma ihtimali olsun. İşte ödül en iyi ödülde, yani elli binlik ödülde ise direkt üç tane atsın. Yani e, çok daha hızlı bir şekilde Soulstone alalım. Fakat bu Soulstone'u mesela bir şey görmüştüm tavsiyelerde. Direkt e, normal bir şekilde sadece ismi nedir? E, sadece aa, sadece Lord harici normal Legendary'lere basılacak şekilde bir Soulstone yapacaklarını söylemişlerdi. Öyle bir şey olabilir mesela. Çok mantıklı. Ee, neden Lord'lara basılması iyi bir şey? Çünkü Lord, bazı Lord'lar oyunda çok absürt bir şekilde güçlü ve oyunu çok büyük etki ediyorlar. Mesela Ingrid inanılmaz bir şekilde G V G'de çok salakça e, üstüne e, arenada. Ya bu, bu tarz karakterlerin ben yapılmasını ben çok mantıklı bilmiyorum ama işte yani gacha dediğimiz bu tarz oyunların doğasında varmış böyle şeyler. Yani bazı karakterler çok bozuk oluyor. Oluyormuş daha doğrusu. Ee, ama bence oyunun sağlığı için bence çok sağlıklı şeyler değiller. Çünkü Ingrid'i olmuyor. Mesela benim Ingrid'im yok. Ben şöyle göstereyim. Arenada yükselemiyorum yani. Bakın burada kaldım yani. beş yüz otuz iki iki bin seksen yedi puanım. Hani bunları yeniyorum fakat bunları yenmem sebebi işte bakın Ingrid'ları yok. Ingrid'i olan herkes beni yeniyor. Gerçi bir tane Ingrid'li yendim. Bakın şurada Ingrid'li yendim ama bu da garipti yani. Bilmiyorum, çok kötüydü adam herhalde. Ee, neyse. Mantığını anlamışsınızdır. Umarım en kısa sürede Nightmare beş gelir. Mekanikleri de aynı e, Guild Boss beş gibi.
Ee, tekrar söylüyorum bu arada. Bu videonun tek amacı içerik, hani düşündüğünüz içerik varsa eklensin diye video çekin dediler. Ben de maksat elmas almak için böyle bir içerik, yani video çekiyorum. Yoksa ee, yani böyle bu videoyu asla çekmezdim yani, çünkü bildiğiniz vakit kaybı. Bu arada altı dakika olmuş dedim, altı dakikanızı çaldım. İzleyenlerden çok özür diliyorum. Ama böyle bir tavsiye vereceğim bu arada. Ee, şöyle bir şey unutmayın bu arada. Ben Discord'dan banlıyım ya, tavsiye oradan veremiyorum. Fakat eğer ki sizin bir tavsiyeniz olursa benim direkt oyunun yöneticisi, yani e, oyunun üst düzey yöneticileriyle direkt e, Discord'dan özelden konuşma yetkim var. En azından yani şöyle yetkim var. E, bana şu mesajı söylemişlerdi. Eğer ki kitleye, topluluğa yararlı olduğunu düşündüğüm bir şey olursa bana yazmaktan çekinme. Halen seninle işte iletişim halinde olacağımıza emin olabilirsin. Çünkü benim Discord'dan aldığım yasaklamanın e, yöneticiyle hiçbir alakası yok. Dümdüz diğer moderatörler kendi arasında oylama yaptı diye. Yani ben suçlu bulunmadım aslında. Ben sadece herhangi bir moderatörün adının böyle bir şey karıştı diye saçma salak bir sebepten dolayı ban yedim. Ki gerçi o dramalara girmeyeyim ama yani bu arada e, neyse bunu söyle, söylemeyeyim bunu ya, boş verin neyse. Ee, dolayısıyla ondan dolayı böyle bir fikirleriniz varsa bana yazabilirsiniz. Ben yöneticilere yazıp işte şöyle bir teklif var, şöyle bir şey var diye onlara iletebiliyorum. Ama tabii ki de sizden size tavsiyem ilk başta bu tavsiye bırakma var Ee, orijinal Discord'da. İsmini unuttum çünkü bağımlı olduğum için onları göremiyorum. Ama Türk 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 Turkish Only kanalına yazarsanız orada size gösterilen neresi olduğunu. He, suggestion yani tavsiye kanalı. Ama çok yaratıcı bir şeyiniz de varsa ve oyuna gerçekten güzel olacağını o düşündüğünüz bir şey varsa bana da iletebilirsiniz. Ben onları onu yönetime et, iletebilirim. Tekrar söylüyorum, yönetime yönetimden çünkü yetkiliyle arkadaş olduğum için benim mesajımı direkt görüyor. Diğer e, arkadaş olmayan insanların mesajları spam olarak ilk başta düşüyor. Çünkü bir sürü mesajlar gidiyor onlara. E, öyle bir avantajı var işte geçmişte mod olduğumdan dolayı. Neyse, bu videoda böyle olsun. Çok saçma bir videoydu, evet biliyorum. Kendinize iyi bakın. Nightmare beş umarım en kısa sürede gelir. Görüşmek üzere.